Görselde verilenlere göre bu iniş kayak yolu toplam kaç metredir? Şu AB arasına X, BC arasına Y diyelim ve burada benzer üçgenlerimiz var. Bu benzerlikten yararlanalım. Nasıl yazabiliriz? Şöyle yazabilirsiniz. 200 bölü 200 artı X eşittir 100 bölü 300'den X uzunluğunu bulabilirsiniz. X buradan 400. Ve Y'yi bulacağız. Y'yi de diğer benzerlikten yazabilirsiniz. Şöyle 600 bölü 600 artı Y eşittir yine 300 bölü 400'den Y'yi bulabilirsiniz. Buradan da işlem yaparak Y 200 olur. Bizden istenen toplam yol ne olur burada? 200 artı X 400 bulduk. Artı Y 200. Buradan toplam yol 800 metredir.